Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Onur ile Sağlıklı Yaşam kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz arkadaşlar. Videomuz lahana, maydanoz ve limon kürü. Lahanayı kürümüzde ilk defa kullanacağız. Lahananın zayıflatıcı özelliği çok fazla. Bunu ilerleyen videolara bırakmak istemiştim ben. İnanın bu kür sizi çok rahatlatacak ve yağ yakımınıza çok hızlı derecede yardımcı olacak. Evet, şimdi malzemeler. Evet arkadaşlar, lahana kürümüzdeki malzemeleri sizlere şu anda tanıtıyorum. Ve lahana kürümüze yapımına geçiyoruz arkadaşlar. İlk önce klorsuz olarak arkadaşlar 1 litre suyumuz var. 1 demet maydanozumuz, 1 adet limonumuz ve 4-5 adet de lahana yaprağımız var arkadaşlar. Evet, ilk önce 1 litre suyumuzu alıp tenceremizin içine yavaşça boşaltıyoruz. Bu su klorsuz olursa daha iyi verim verecektir bize. İçme suyu ama çeşme suyu değil. Ve lahana yapraklarımızı alıp bu şekilde suyumuzun içine yavaşça bırakıyoruz. Bu lahana o kadar muhteşem ki inanın bana kilo vermekte o kadar yardımcı olacak ki bizlere, şaşıracaksınız. Ben 1 litre su kullandım. Siz 1,5 litre de kullanabilirsiniz. Ve ocağımızın altını açıp yaklaşık 3 dakika kısık ateşte iyice kısalım. Haşlanmasını sağlayacağız lahanalarımızın. Evet arkadaşlar, kapağını açıyoruz tenceremizin. 3 dakika kısık ateşte suyumuz kaynadıktan sonra lahanalarımız bu şekilde geliyor. Şu şekilde biraz bastırabiliriz tahta kaşıkla. Bundan sonra yapacağımız maydanozumuz. Maydanozları da bu şekilde ikiye bölüp içine atacağız. Lahanalarımızın üstüne ve kaşıkla şu şekilde yine bastırıp ağzını tenceremizin kapatıp 10 dakika daha kısık ateşte devam edeceğiz.
Ve evet arkadaşlar, 10 dakika maydanoz ve lahana yaprakları kaynadı ve kürümüz artık bitmek üzere. Bu şekilde iyice birbirine yedirelim. İyice özü çıksın. Altını da kapatalım. Ve altını kapattıktan sonra soğumaya, ılımaya bırakıyoruz arkadaşlar. Daha sonra süzmeye geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Kürümüzü süzdük. Ne vardı içinde? Lahana, maydanoz ve limon vardı. Çok güzel bir görüntü aldı. Süzdükten sonra bardağımıza ılımasını bekledik. Ve diyeceksiniz ki limonu unuttuk. Hayır, limonu unutmadık. Limona şimdi sıra geldi. İçmeden önce yaklaşık 4-5 damla bardağımıza bu şekilde bırakıyoruz. Ve neden olduğunu size biraz sonra kullanışında anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kürümüz oldu. Ve nasıl kullanacağız bu kürü? Size onu anlatacağım şimdi. 15 gün boyunca kullanıyoruz bu kürü. Mutlaka ılık olarak tüketiyoruz. 3'e bölüyoruz arkadaşlar suyumuzu, kürümüzü. Nasıl olacak bu? Sabah, öğle, akşam olmak üzere birer bardak olarak tüketeceğiz. Vücudun toksinleri attığını göreceksiniz. İkinci, üçüncü gün ne kadar zinde kalktığınızı hissedeceksiniz. Vücudunuza parmaklarınızın ucuyla dokunduğunuzda ise alnınıza, yüzünüze, sırtınıza yağlı yağlı terlediğinizi hissedeceksiniz. Bu da kürümüzün ne kadar yararlı olduğunu gösterecektir. Ve son olarak bu kullandığımız limona gelelim. Limon da bazı arkadaşlarımızın vücudunda şişkinlik ve gaz yapmaması için lahananın, o yüzden limonu kullanıyoruz. Bu kürü mutlaka kullanın ve yağların nasıl gittiğini kendiniz de şahit olun. Evet, bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.